Pepsis arısını hiç görmedim bir türü. Abdomeni sarı. Acayip güzel bir şey. Eğer bir çekebilirsem. Evet. Harika bir şeysin sen. Şuna bak şuna, sarı abdomenli. İlk defa görüyorum. Genelde kırmızı abdomenli olur. Bunun abdomen sarı. Ama kesin pepsis olmayabilir bu. Ama tavırlar pepsis. Şahane bir şeysin sen. Vay. Cep telefonuyla çekiyorum zoomsuz. Dibine girdim. Harika bir tür. İlk defa görüyorum bu türünü. Kaçma. Gel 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 gel. Harika bir şeysin sen. Harika harika. Nerede? Nerede ben? Bunu fark etti ama pepsislerin tipik özelliğidir bu. Çok güzel. Çok güzelsin. Abdomene bakın, sarı. Cep telefonuyla çekiyorum. İzmir Ege Üniversitesi Hastanesi'nin bahçesi bu. Kafa daha büyük. Abdomen yassı ve sarı. Odakla. Odakla. Çok güzel. Ah. Zaten bozuldu, tamam. Güzel.